Evet arkadaşlar, dur bir dakika. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Android'den nasıl e, paralı oyunları parasız, e, e, normal olan oyunları pa- e, hileli indirebiliyorsunuz. E, siz buraya Android Club yazacaksınız ya da A P K Movie. Ben A F P, A P K Movie kullanıyorum. Hadi açıl. Evet. Sonra buna giriyorsunuz. A P K Movie. Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar istediğiniz oyunun ismini yazıyorsunuz. Ben başka oyunlar da indirmiştim e, şeyden de. Onlar bakın burada haftanın oyunları var ama biz haftanın oyunlarıyla ilgilenmeyeceğiz. <coughs> Evet, bir ilginç oldu. Şurada şey olması gerekiyor. Neden çıkmadı? İnternetim birazcık zayıf arkadaşlar. Özür dilerim ki. Ben açılana kadar burayı keseyim bence. Dur bir dakika biraz. Neyse. Heh, tamam. Haftanın oyunları var. Siz şuraya istediğinizi yapıyorsunuz. Bakın arama yapın diyor. Ben bunları e, bunlarla oynam indireceğim için bunları demiştim. Siz buradan atın işte bir tane oyun istiyorsunuz. İşte yazın oyunun ismini. Ben de yazdım. Hmm, onun ilerisi var. Sonra o oyuna devam diyorsunuz. Mesela biz devam diyelim. Oyuna devam dedik. Yine buraya getiriliyor. Allah nereye getirdik? Yine buraya getiriyor. Sonra bize gösteriyor yani daha bir şey sonra diyor. Sonra buraya şuna basmayacaksınız arkadaşlar. Oraya basarak indirdim. Ee, şuraya basacaksınız şu küçük olanlarına. Bir üstteki bulut resmine basmayacaksınız. Şu alttaki bulut resimlerine basacaksınız. Sonra arkadaşlar ee, bekleyeceksiniz. Bu oyun indirecek diyecek. Öyle öyle. Neyse ya, güzel olur bence. Oyunu indir diyelim. Şimdi iyi bakın. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Oyunu güncelleme yapamıyor. Neyse ya, oynuyoruz ya işte. Güncellemeye gerek yok. Ee, şey yapıyor zaten ya. Şey yok. Ee, nasıl desem hiç kasması falan yok. Açıl. İndirmek için devam diyor. Telefonunuzun uygun olması gerekiyor. Dur lan. İnternet mi yok? Devam et diyelim. Evet. Devam et. Neyse ben burayı keseyim bence. Çok kötü kasıyor şu anda.
Sonra evet arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Telefon numarası diyor ama biz hiç orayla ilgilenmeyeceğiz. Şuraya tıklayacağız. Ve bakın yazı Google Drive bu dosyaya virüs taraması yapamaz diyor. Biz yine de indire basacağız. Sonra indirecek. Şurada çıkması lazım ama. Siz istediğiniz oyunu yazın. Hadi bakalım. Hadi ya sen de bir çıkmadın. Siz istediğiniz oyunu indirebilirsiniz, oraya yazarak çıkar zaten. Ee, ben size göstermek amacıyla böyle bir şey yaptım, evet. Burada yine de indir yaparsanız indiriliyor yani, öyle bir şey anlatmış oldum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.